Eski zamanların birinde dağlardaki mağaralardan topladığı buzu pazarlarda satarak geçimini sağlayan bir adam varmış. Bu adam öğle vakti sıcağın artmasıyla birlikte "Sermayesi eriyip tükenen bu adamdan buz alan yok mu?" diye bağırırmış. Bu hikayeyi niye anlattım arkadaşlar? Sermayesi buz olan bu adam gibi bizim de bir sermayemiz var. Bu sermayemiz akıp giden, eriyip tükenen zamanımızdır. En üretken olmam gereken zaman dilimlerini sosyal medyayla, arkadaş ortamlarıyla veya olumsuzluklara takılarak onları düşünerek geçirirsem bunun bana bir faydası olmaz. Bana faydası olan şey düzenli, verimli, sistemli çalışmaktır. Odaklanmam gereken şey zamanı daha verimli, daha sistemli nasıl kullanabilirim olmalıdır. Unutmayın, bir sene sonra bizim nerede olacağımızı, nelerle uğraşacağımızı belirleyecek olan şey şimdiki zamanımızı verimli kullanmaktır. Hepinize kolay gelsin.